Tekrardan merhabalar kaktüs severler. Kaktüsün Evi Var adlı YouTube kanalında bugün size çok güzel, hoşuma giden en sevdiğim kaktüslerimden bir tanesini göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi kaktüs nerede durmayı sever? Kaktüs neyi sevmez? Kaktüs nerede durmalı? Kaktüsler nasıl büyür? Gibi birçok soruların cevabı aslında var ama benim görmüş olduğunuz gibi bu minik kuşum küçücük saksısında yerinin değişmesini bekliyor ama yerini de değiştirdiğim zaman gerçekten istediğim gibi büyür mü onu da bilmiyorum. Şu an sandalyenin üzerinde masaya dayanmış, hatta masanın üzerine yatmış, uzanmış bir şekilde şöyle diğer kaktüslerin de hakkına girmiş diyebilirim. Bir metreyi gerçekten geçti. Belki 1 metre 25 santim ya da 30 santim uzunluğunda çok güzel bir bitki. Ben bu kaktüsümü bir kısmını keseceğim. Aynı saksıya dikeceğim. İkiye de bölebilirim, hatta üçe de bölebilirim bu kaktüsü. Gerçekten keserekten mi dikmeliyim yoksa böyle uzamasına imkan fırsat mı sağlamalıyım bilmiyorum. Ama şöyle göstereceğim. Tek bir dalda sonrasında ikiye ayrılmış ve gerçekten evet yerini de sevdi. Özellikle bu masanın üzerini çok sevdi. Şöyle tekrar tekrar göstermek istiyorum. Nasıl yapacağım, nasıl dikeceğim, nasıl ayrıştıracağım, neler yapmalıyım bilmiyorum. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ama şu görüntü de güzel diyeceğim de sandalyenin üzerinde pek hoş haklı olaraktan durmuyor. Çok fazla büyük olmamak kaydıyla saksısını büyüteceğim. Biliyorsunuz kaktüsler fazla toprağı sevmiyorlar. Kökleri çok güzel bir şekilde saksıya yerleşmiş durumda. Gerçekten yerini de seviyor ki bu kadar güzel, verimli büyüdüğüne inanıyorum ben. Şöyle bu bitkime ben mayalı su da vermiştim. Mayalı suya karşı olanlar da var. Mayalı suyu bitkilerde kullananlar da var. Ben bitkilerimde kullandım, gerçekten faydasını gördüm görmedim değil. Bakın bu türlerim dantel kaktüsü galiba. Diktiklerimde inanılmaz derecede küçüklerdi. Gayet güzel, verimli büyüyebiliyorlar. Bunları size gösterebilirim. Bence mayalı su işe yarıyor. Sonraki dantel kaktüsüm de bu. Neyse, konumuz bu değil. Hemen ben diğer kaktüsüme gelmek istiyorum. Bu uzun uzayasıya büyüyen kaktüsümü en kısa sürede yeni saksısında budayaraktan ve yaralarını tarçınla iyileştirerekten sizlerle buluşturacağım. Yeni videolarda, yeni içerikli harika güzel videolarda görüşmek üzere diyorum. Kaktüsün Ev Var adlı YouTube kanalını takipte kalın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.